Beşiktaş Yeni Malatyaspor deplasmanına çıkacak. Siyah beyaz takım Malatya, Malatya'da önemli bir mücadele verecek ve Önder Hoca ile beraber bir yükseliş durumu da söz konusu.
Evet.
Aslında bunun devam etmesi için de rakibin durumunu göz önünde bulundurduğumuzda ideal bir maç gibi görünüyor. Ama tabii ki sürprizlerle dolu bir gün Beşiktaş'ı bekliyor da olabilir.
Yani heh.
Zeki, konuşmanın başlamadan çok güzel bir anekdot var.
Evet.
Onu paylaşayım da ondan sonra konuşma.
Tamam abi.
O soğuğu gördük ya, kar falan.
Evet.
Anadolu'da böyle yiğit bir delikanlıya mikrofon uzatmışlar. Demişler ki içinde bulunduğunuz bu durumu bize üç G ile anlatır mısınız deyince şey demiş, gargış kıyamet demiş.
<laughs> Gargış kıyamet.
<laughs> Şimdi gargış kıyamet.
Öyle bir durum var.
Güzel.
<laughs> Onun için buyur yani gargış kıyamet var yani Anadolu'da.
Güzel. Güzel espri. Yani Beşiktaş'ta bir defa sadece Beşiktaş camiası taraftarı değil, bütün futbol kamuoyu, herkes o Beşiktaş'ın sempatik hocasını Önder Karaveli'yi medyada bizler de çok sevdik. Evet, hoca biraz fazla konuşuyor. Çok anlatmayı, konuşmayı, sohbeti çok seviyor. Maç sonrası, maç öncesi konuşmaları, imza törenindeki konuşmaları e, hoş bir hoca, öyle söyleyeyim. Yani e, dinletiyor kendini.
Dinletiyor kendini.
Bir de hani şey değil, klasik klişe laflar kullanmıyor. Bir teknik, bazı teknik direktör ve oyuncular hep klişenin dışına çıkmazlar.
Tabii.
E, her alanda konuşuyor. E, yani güzel manşetler veriyor. E, takımdaki oyuncular tabii tabii sevdiğimiz e, tarzda bir teknik direktör.
Ya gazeteci gözüyle sizin sevdiğiniz bir teknik adam. Tarzda.
Daha da iyi olacağını, da, e, ufkunun çok geniş olduğunu söyleyebilirim. Zaten bin dokuz yüz doksan iki yılından beri teknik direktörlük yaptığını söyledi kendisi. E, yönetimde sahip çıktı, doğru olanı yaptı. Yönetim içinde de Önder Karaveli gibi e, çok iyi yöneticiler e, var. E, yani Önder Hoca ile ilgili şunu söyleyebilirim. Önce Önder Hoca ile ilgili söyleyeyim, sonra Malatya maçına geleyim. Alex Teixeira gibi, Batshuayi gibi oyuncular bile e, hocayı çok sevmişler. Hoca için oynuyorlar. E, Sergen Hoca'nın gitmesi için adeta sahada yürüyen oyuncular vardı. Onlar kendilerini biliyorlar. Onlar e, Sergen Hoca'nın başını yiyen oyuncular diyeyim. Orada neler oldu bilmiyorum. Sergen Hoca ile aralarına nasıl bir soğukluk girdi? Geçen yıl kolej havasındaki bir takım nasıl bir anda bu kadar değiştik? Ya tamamen Sergen Hoca'nın şu lafını unutmuyorum. Bugünkü yenilgiyi e, üzerime almıyorum. Tamamen e, takımı şunu işaret etmişti. Yani bu yenilgi e, Yani sahadaki oyuncularım yenilmek için her şeyi yaptığına çıkacak bir teknik direktörün ne kadar acı bir söylemi. Yani o kadar hocanın canı yanmış ki bunu söylemişti. Onu unutamıyorum. Ama Sergen Hoca bir milli takım gördükten sonra tekrar Beşiktaş'a gelecektir. O da çok değerli bir hoca. Önder Hoca'ya geleyim, konuyu dağıtmayayım. Önder Hoca ile birlikte mesela Karagümrük maçı zor bir maçtı. O maçı kazanmayı bildi. Ee, Malatyaspor maçı daha kolay kalibre olarak Beşiktaş'ın e, güç olarak daha rahat yenebileceği bir takım gözüyle bakabiliriz ama iklim şartları çok önemli. Mesela e, Sivas'ta da işte az önce muhabir arkadaşımızın söylediği gibi maç saatinde kar yağışı, işte alttan ısıtma olsa da kar bir anda o ısıtmayı da e, devre dışı bırakıp sahanın zemini karla kaplanabiliyor. İşte Gaziantep, Malatya bu bölgelerde yoğun kar yağışı var.
Evet.
E, doğa şartlarıyla da e, savaşmak zorunda kalırsa ki Beşiktaş'ın teknik kapasitesi yüksek oyuncular, işte pas kalitesi düşüyor, top sürmen zorlaşıyor, e, süratin kesiliyor ve ekstra yoruluyorsun. Öyle bir durumda işte e, oyun çıkmaza girebilir, yoksa Beşiktaş yine kazanacaktır. Kolay değil. altı, dokuz maçta altı galibiyet, iki beraberlik, bir yenilgi.
Doğru.
Müthiş bir performans. E, ben Beşiktaş'ın e, yine kazanacağını düşünüyorum. Çıkışını, yükselişini sürdüreceğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın kalitesi, yani kadro kalitesi zaten bizim ligin üzerinde bir kaliteydi. O oyuncular yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladılar. İşte sakatlıktan döne, Sergen Yalçın döneminde, teknik direktör Sergen Yalçın döneminde e, sakatlıktan dönen oyuncular bir türlü forma giremediler. Önder Hoca ile birlikte onlar da kendilerini buluyorlar. Ya Beşiktaş'ı güzel günler bekliyor. E, ama Beşiktaş yönetiminin dediğim gibi e, yöneticileri de çok iyiler. Başkan zaten e, gerçekten geçen yıl o e, tarihin en değerli şampiyonluğunda e, gerek ödemeler konusunda gerek e, finansman ve sponsor bulma konusunda büyük işler başardı. Emre Kocadağ gibi yine çok e, değerli bir yöneticisi var. İşte gazetecileri hiçbir zaman geri çevirmeyen, medyaya sıcak bakan, e, kapılarını açan bu yöneticilerin her kulüpte olmasını istiyorum. Az önce o zorluk e, kış şartlarında bile otobüse binmedi o soğukta e, gerekli olan takımla ilgili son durumu verdi, bilgileri paylaştı.
Evet.
Bunlar da çok önemli. Beşiktaş'ın ben e, o sıcaklığının takıma da yansıdığını görüyorum. E, iyi yolda Beşiktaş Malatya maçında kazanacağını düşünüyorum.
E, Haldun Domaç, Beşiktaş'ın aslında sezon başından bu yana en önemli problemlerinden birisi her maçta gol yiyor olmasıydı.
Evet.
Sezonun ilk dört maçında kalesini gole kapattıktan sonra ligdeki tüm mücadelelerde gol yedi Beşiktaş. Belki e, ofansif anlamda üretkenlik sorgulanıyor ama Gaziantep ve Karagümrük maçlarında kalenin gole kapatılmış olmasının önemli olduğu kanaatindeyim. Takım savunmasında Birkaç adım daha toparlanma görüyor musunuz?
Ee, ya şimdi Önder Hoca ile birlikte bir toparlanmadan bahsedebiliriz. Ama şöyle söyleyeyim, hani bu toparlanma tatmin edici bir futbola dönüştü mü dersen oralara evet demem mümkün değil.
Evet.
Ama netice itibariyle baktığında buralar, heh, işte onu söyleyecektim.
Öncelik mi bu?
Burası öncelik değil. Çünkü kazanmak, gol yememek, takım savunmasını iyi yapmak zaman içerisinde biraz daha farklı bir şekle e, evrilmek önemli. O manada baktığımda Önder Hoca'nın iyi iş yaptığını söyleyebilirim. Yani o, o açıdan baktığımızda. Çünkü Karagümrük e, kolay bir deplasman değil. Yani Karagümrük'le oynarken hani maçı kazanırım düşüncesi çok ön planda söylenecek bir iş değil. E, çok iyi futbol oynadı mı? Oynamadı. Ama kazandı mı? Kazandı. Bu süreçlerde takıma bir şeyleri anlatabilmeniz için, takımı kendi çizginize çekebilmeniz için süreçte maçların kazanılır olması çok değerli. Yani kazanarak gitmek çok değerli. Şimdi Malatya karşısında da, Malatya'da da gerçekten enteresan bir olay var. Ee, Kubilay biliyorsun, Kubilay Kanatsız Kuş Çaykur Rize'ye gitti.
Evet.
Hatta bir iddia daha var. Semih Kaya'nın da gideceği doğrultusunda. Bilmiyorum Marius Şumudica ne yapmaya çalışıyor. Hatta bir takım dedikodular var. Tabii ne kadar doğrudur bilmiyorum. Zeki transfer konusunda Morutan'ı istediği doğrultusunda bir takım dedikodular var. Ee, yani işte o daha önceden tanıdığı bir oyuncu
Evet.
Kiralık olarak.
kiralık evet. olarak tabii Bifouma'yı istediği doğrultusunda. Fakat e, benim bildiğim kadarıyla da Malatyaspor'un tahtası da kapalı. Yani bir yandan oyuncu gönderiyor, bir yandan oyuncu alabilme olasılığı şu anda mümkün değil. Ee, yani Malatyaspor'un içinde bulunduğu durum pek de iç açıcı bir durum değil. Her ne kadar Trabzonspor karşısında çok dirençli bir oyun oynasalar da genel olarak baktığımda çok böyle hani iç açıcı bir durumda değiller. Böyle bir ortamda e, oynayacakları bir Beşiktaş maçı var ve Beşiktaş'ın ben hani bu maçta bir adım önde olduğunu düşünüyorum yine. Yani e, Önder Hoca ile birlikte daha e, farklı bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Hala çünkü e, yeni Malatyaspor istenen performansta değil.
E, Batshuayi son iki maçta birer gol attı. E, girdiği pozisyonları değerlendirmekte zorlandığı dönemler oluyor ki çoğu <laughs> zaman böyle olabiliyor ama çok pozisyona giriyor Haldun Domaç.
O penaltı, penaltı. Pe çok pozisyona giriyor. Bu aslında takım adına olumlu bir gelişme. Şöyle söyleyebiliriz. Demek ki santroforunu pozisyona sokabiliyorsun.
Evet.
Yani o da bir avantaj. Çünkü santroforun kalkıp da orta sahadan topu alıp beş kişiyi çalımlayıp gitmediğine göre santroforunu pozisyona sokabiliyorsun. Hı hı. O zaman santroforun da gol vuruşunu da yapması lazım. Temel sıkıntı gol vuruşunun eksik olmasında. Yani gol vuruşu da yapılırsa e, problem ortadan kalkacak ama ben Batshuayi'nin önümüzdeki sezon için Beşiktaş'ta tartışılacak isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Yani Beşiktaş önümüzdeki sene de Batshuayi ile yoluna devam etme konusunda e, olumlu bir karar alacağı e, düşüncesinde değilim.
Kanaatinde değilsiniz.
Sebebi de çok net bir şekilde çok pozisyona giriyor, çok az atıyor.
Nasıl buluyorsunuz Batshuayi'yi?
Yani e, gol vuruşlarında e, beceriksiz mi desem, şanssız mı desem biraz beceriksizlik var. Biraz acele ediyor, telaş yapıyor. Ama bir gün bir patlama yapacak. E, hat-trick değil, four-trick yapacak herhalde. O kadar çünkü e, fırsatlar fırsat, fırsatlar yakalıyor.
Ya o patlayana kadar Beşiktaş taraftarı patlayacak ama yani.
Ama değerli bir oyuncu, yüreğiyle oynuyor.
<laughs> Tabii tabii orada sıkıntı yok.
Keyif alarak oynuyor. Hani sorumluluktan kaçmıyor. Sakatlanmayı bile bazı pozisyonlarda göze alıyor. Çünkü çok e, sakatlanacak eyvah dediğimiz pozisyonlar da oluyor. Çünkü niye eyvah diyoruz? Hiçbir futbolcu sakatlanmasını istiyoruz. Ama ben Beşiktaş'ın asıl Sergen Hoca'nın kazanamadığı e, Salih Uçan'ı, Kenan Karaman'ı, Önder Hoca'nın bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Onlar da oyunun içine girerse kalite biraz daha artar e, diye düşünüyorum. Ljajic <laughs> yani enteresan bir şekilde Ljajic bir türlü oyunun içine giremedi. Sergen Hoca döneminde stada gelip maç bile izlemiyordu. Şimdi stada gelip maç izliyor. E, şans istiyor. Bir şans daha verin bana diyor ama e, yani kaçıncı şans ki Sergen Hoca'yı e, hakkını yemeyelim. Oyuncuyu kazanmak için her şeyi yaptı. Özel psikologlar tutuldu. Ama bir türlü olmadı. Değersiz bir oyuncu mu? Hayır. Çok değerli bir oyuncu aslında. Oğuzhan'ın üzerinde mesela Önder Hoca çok duruyor haklı olarak. E, ama onun da biraz daha yani e, hırslı oynaması lazım. Ne bileyim ya, Oğuzhan çok kaliteli bir oyuncu diyorsun. E, hani ondan beklenmeyen top geliyor mesela. Hani ince bir pas bekliyorsun. Adam geçmesini, bir saha içi organizasyon bekliyorsun. Onu da yapmıyor. Bir ürkeklik var. Yani nasıl olur, nasıl kabuğundan sıyrılıp e, biz o gerçek Oğuzhan'ı izleriz onu da bilmiyorum ama Önder Hoca yavaş yavaş bu problemleri, hani problem değil aslında, potansiyelleri hayata geçirecek maçları da bulacaktır mutlaka. Ama Beşiktaş'ın dediğim gibi çok değerli, çok şaşalı bir kadrosu var. E, o kadroda yavaş yavaş yani e, kapasite arttıkça, kazandıkça e, ligde e, zirveye doğru gidecektir. E, ben Beşiktaş'ın hani e, her ne kadar yarıştan koptu gibi bakıyoruz bu takımlara ama e, işte dediğim gibi beş maç üst üste kazandın mı? E, lider biraz sonra konuşuruz oraya geldiğimizde. Liderde bir düşüş oldu mu? Dediğim gibi puan farkı da makas da bir anda kapanır.
Evet.
E, ki e, Şubat ayından bu on dört günlük aradan sonra bazı takımlar gaza basacaktır. Hani Fenerbahçe işte Sivas'ı yenerse bir gaza basma orada olur. Beşiktaş zaten vites artırdı, gaza bastı. E Galatasaray'ın da komadan çıkacağı maç Trabzonspor maçı. O maçı kazandıktan sonra Galatasaray işte Torrent bir anda Galatasaray'da seri galibiyetlerle yukarı çıkar. Hiç bakmayın on üçüncü sırada falan dediğimiz Galatasaray'ı bir bakarsın beş hafta altı hafta sonra dördüncü üçüncü sıraya gelmiş. Öyle bir ligimiz var bizim çünkü.
Seri yakalayan herkese Avrupa kupalarını vaat eden bir e, lig var aslında bu sezona baktığımız zaman.
yüzde yüz. yüzde yüz.
E, Trabzonspor'un Galatasaray deplasmanına konuk olacağı maçı da konuşacağız.
Evet.
Bordo Mavilerin durumunu da Ayrıca değerlendireceğimizi söyleyelim. Beşiktaş'ta geçtiğimiz sezon elde edilen şampiyonlukta Cyle Larin ve Rachid Ghezzal skor katkısıyla çok fazla öne çıkan oyuncular arasındaydı.
Evet.
Hatta Aboubakar'la beraber üç oyuncu e, totalde sayacaksak bu isimlerden bahsederiz. Bu sezon özellikle son dönemde çok fazla bekleneni veremiyorlar. Ghezzal sezon başından beri veremiyor. Biraz kıpırdanmış gibi görünse de hala skor katkısı çok yok. E, geri dönebilirler mi bu oyuncular için soruyorum.
Kerem, biz şurada aldanıyoruz. Geçen seneki çok e, ütopik bir durumdu. <laughs> Yani geçen seneki öyle hani bir oyuncunun e, kariyerinin rekoruydu o yani. O öyle bir kariyer rekoru oluşturduğu bir sezondu.
Evet.
Şimdi biz aynısını bu sezonda yapmasını istiyoruz. Şöyle bir gerçek var. Takımın genel performansı aşağı doğru gittiğinde de zaten bir oyuncunun çok yukarı çıkabilme şansı olmuyor. Bir. İkincisini söyleyeyim. Ee, şimdi Batshuayi'den bahsediyoruz. Son üç maçta e, ikisi penaltıdan üç gol attı. Yani ligde de gol krallığı yarışında dokuz golü var. Yani iyi noktada. Ancak şöyle bir şey var. Ghezzal'ın e, öne çıkabilmesi için santroforun gelen topları gol yapması lazım. Yani asist sayını yükseltmesi lazım. Geçen sezon on sekiz asist falan gibi bir rakama ulaşmıştı. on yedi on sekiz asist.
Evet.
Aboubakar önemliydi tabii orada.
Heh, onu söylüyorum.
Evet.
Belki Aboubakar son on yedi asist.
sekiz gol on yedi asist otuz bir maçta. Müthiş bir istatistik.
Bak on yedi. Şimdi bak bu bu zaten çok ütopik bir e, şey, e, bir istatistik. Asist. Şimdi burada ve Aboubakar son maçlarda oynamadı. Belki Aboubakar son maçlarda oynasa bu daha da fazla çıkacaktı.
Evet. yirmi beş olurdu.
Onun için şimdi burada attığın ortayı, yaptığın pası değerlendirmek çok değerli.